Kadınlarda bulunan dış genital organ olan vajina, vulvadan sonra vajen girişiyle başlayan ve serviks dediğimiz rahim ağzı ile sonlanan içi boş, silindir şeklinde yaklaşık sekiz on santimetre uzunluğunda, ortalama üç santimetre genişliğinde bir yapıdır. İçi ruga olarak isimlendirilen düzensiz deri kıvrımlarından oluşmaktadır. Vajinoplasti ise vajinanın genişlemesi ve elastikiyetini kaybetmesi durumunda cerrahi veyahut da lazerle uygulanan daraltılarak vajenin estetik ve işlevsel yönden daha iyi bir konuma getirilmesi demektir. Bu cerrahi operasyondan bahsedersek vajendeki fazla dokunun çıkartılması ve vajen duvarını oluşturan kas tabakasının revizyonu ile yapılmaktadır. Günümüzde bayanlar her açıdan dış görünümlerine ve güzelliklerine önem vermekte, kendilerini daha mutlu ve rahat hissedecekleri bu tür cerrahi işlemlerden kaçınmamaktadırlar. Vajinoplasti operasyonu özellikle adet bitiminde yapılmaktadır. Bunun nedeni hem operasyon sırasında kanama daha az olacaktır, hem de iyileşme sürecinde vajen adet dönemine kadar daha temiz bir ortam olarak kalacak, hasta için daha konforlu bir dönem yaşanacaktır.